Herkese merhabalar. Sınava hazırlık öğrencisinin en ihtiyacı olan konulardan biriyle geldim. Sınav kaygınızı yönetmeye yönelik, hatta belki de yok etmeye yönelik 5 madde konuşacağız. Çok önemli dediğimiz bazı maddeler var. Bunları derledim. Özellikle yaptığınızda size çok iyi geleceğine emin olduğum birçok şeyi çünkü konuşabiliriz. Hatta bazen çevreden de gördüğümüz bu konuyu önemseyip şu çocuklara bir seminer verelim falan dediklerini görüyorsunuz. Ne yapıyorlar mesela? Çocuklar, sınav hayatınız değil, sınav her şey değil. O yüzden de kendinizi rahatlatın. Bu kadar da gerçekten önemsemek doğru değil falan konuşmalarını dinliyoruz. Sonra öğrenci oradan şöyle bir şekilde çıkıyor. Ben önemsiyorum, ben otomatik olarak kaygılanıyorum zaten. Yani benim problemim bu zaten, ben boş veremiyorum yorumunu duyuyorsunuz. Çok da haklılar. Yani bu şekilde rahatlatamayız öğrenciyi. Daha somut şeylere ihtiyacımız var. Neye ihtiyacımız var? Önce kendinizi tanımaya ihtiyacınız var. Şimdi sınav kaygısı her öğrencide aynı düzeyde değil. Bunu çok net görüyoruz. Bunun da farklı sebepleri var. Ne gibi sebepler derseniz, bir, mizacı sebepler. Başarıya yönelik daha yoğun kaygı yaşayan bazı mizaçlar var. Her öğrenci kendine göre bir kaygı yaşıyor. Bazıları süreci çok iyi yönetirken son dakika, son gün mesela bir gün öncesinde okula gidip baktığında, az önce arkadaşımın <laughs> anlattığı gibi burada böyle bir durum yaşamaya başlıyor. Bir sınav gerçeğiyle yüzleşme bir gün önce oldu hocam ben de diyebiliyor mesela. Ya da bütün süreci böyle yönettim ya da gitgide artan bir şey haline geldi benim için diyebilirsiniz. Bunların hepsi mümkün ve çok normal. Burada çevresel faktörlere geçmeden önce sizin kim olarak bunu yaşadığınız çok önemli. Farklı dediğim gibi mizaçlarda daha yoğun kaygı yaşama durumu var. Bunu kendinizde fark ettiğinizde bunu bastırmaya yönelik yaptığınız yanlışı fark etmelisiniz. Bastırmayalım, bunu çözmeye yönelik bir şeyler yapalım noktası çok önemli. Ne yapacağız hocam? Birincisi, kendimi tanıdığımda, mizacı eğilimlerimi gördüğümde başarının benim için ne ifade ettiğini, başarının diğer insanlara göre benim için daha hayati bir konumda olduğunu fark edebilirim. Özellikle tip 6 ve tip 3 mizaçlarında diye böyle kısacık söyleyelim. Bundan sonrası da şöyle bir sırayla 9 mizaç bu konuda başarı kaygısı yaşama konusunda şöyle bir sıraya girebilir. En kaygısızlar kimler? 7'ler. En kaygıyı iyi yönetenler kimler? 5'ler diyebiliriz. Diğer kalan mizaçlar da bu aradaki sırada yerini buluyor. Fakat diyebilirsiniz ki ben 2 mizacındayım ya da ben 4 mizacındayım ama çok yoğun kaygı yaşıyorum diyebilirsiniz. Orada neye bakacağız? Çevresel faktörlerde sizin kaygınızı tetiklemeye yönelik durumları daha yoğun yaşıyor olabilirsiniz. Sizi çok fazla birileriyle karşılaştırıyor olabilirler. Sizi çok fazla eleştiriyor olabilirler. Yapamıyorsun, gene olmadı gibi öğrenilmiş çaresizliklerinizi tetikleyen durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Bu da tabii ki çevresel faktörler de bizim için çok önemli. Bunu ben yönetemem hocam diyebilirsiniz ama Bunlarla alakalı kendimizi daha güçlü hale getirebiliriz. Hemen başlıyorum ve birinci madde olarak söylemek istediğim şey. Fark etmemiz gereken şey, evet ortada gıdıklandığım bir durum var. Yani gece yattığımda kafama taktığım, bir şeyler yaparken eyvah eyvah dediğim, ne yapmalıyım biliyor musunuz? Özellikle sınav senesindeki öğrenciler bu kaygıyı fark etmeli ve bu kaygıyı bir çözülme yoluna götürmeli. Bunu nasıl yaparsınız? Bir uzman desteği alarak yapabilirsiniz. Kaygılarınızı bir psikoloğa da anlatabilirsiniz ya da bir rehber öğretmene anlatabilirsiniz. Sizi çok iyi anladığını düşündüğünüz bir yakınınıza anlatabilirsiniz. Hiç kimsem yok hocam diyorsanız bir deftere yazabilirsiniz. Bu inanın sizi çok rahatlatacak etmenlerden bir tanesi. Bunların hepsi de sizler için paralel işlev görecektir diyebiliriz. Bunu yapalım. Ne hissediyoruz? İç sesimiz bizi nasıl yeriyor? Neler söylüyor? Bunları yazalım. Ama hayallerimizi aynı zamanda olumlu durumları bir dönüşüm şeklinde yazmamız da bize iyi gelecektir. İkinci maddemizde vurgulamamız gereken nokta şu. Herkesten daha fazla kaygı yaşıyorsam bazı fiziki problemlerle ortaya çıkabilir bu bir durum. Yani ellerim terliyor mu? Ellerim soğuyor mu? Ya da işte gerçekten soğuk terler döküyor musunuz? Nefesinizin daraldığını hissediyor musunuz? Kalbinizin atışında bir kontrolsüzlük durumu fark ediyor musunuz? Bunlar sizin için fiziki sonuçlar olarak ortaya çıkan bir kaygı gösteriyor ve burada evet daha yüksek, normalin üzerinde bir kaygı var ve dediğim gibi bir destek alınması gereken bir durum var dediğimiz alarmı veriyor bizim için. Bu noktada destek almakla birlikte ikinci maddede söylememiz gereken şeyin nefes egzersizleri olduğunu vurgulamak isterim. Bu düzeydeki öğrenciler için arkadaşlar kafanıza takmayın, sınav her şey değil filan konuşmaları asla işe yaramayacaktır. Çünkü ben iç dünyamda yoğun bir şey yaşıyorum. Ya bunu da kimsenin söylemesiyle düzeltemem zaten. Ne yapabilirim? Kendim bu konu üzerine çalışmalıyım. Yapabileceğim şeylerden birisi kesinlikle nefes egzersizlerini öğrenmek. İnternette videolarda da kolayca bulabileceğiniz egzersizler var diyelim ve hemen üçüncü maddeye geçelim. Hobilerin sizin için terapi etkisi gösterdiğini daha önceki videolarımda da anlattım. Kısacık belirtelim. Sınav sürecinde her şeye kendinizi kapatarak, her şeyden kendinizi kısıtlayarak sadece ders çalışıyor olmanız bir kere sizin insani özelliklerinizi törpülemek ve kaygıyı da çok yükselten bir sürece girmeniz anlamına geliyor. Bunu aslında birazcık da biz körüklüyoruz. Kaygıyı neden bu kadar yoğun yaşıyoruz? Çünkü kaygıyı yükseltecek şeyler yapıyoruz. Sağlıklı, verimli bir çalışma ortamımız yok mesela. Sürekli olarak dediğim gibi çevresel faktörlerden yıpranıyoruz. Bir de yapıp etmediklerimiz, kendimizi rahatlatmadığımız için de kaygıyı yoğun yaşıyoruz. Size iyi gelen insanları bu noktada düşünebilirsiniz. Fakat vurgulamamız gereken şeylerden bir tanesi aynı zamanda size iyi gelen etkinliklerdir. Gerçekten vakit ayırmanız lazım. Bu size iyi geliyorsa, nedir o? Hobiler terapi etkisi görür dedik. Sizin için bu benim sevdiğim bir hobiydi, sınav için bıraktım dediğiniz şeylere bir dönüş yapmanız çok önemli. Bunları hayatınızda olması gerçekten sizi rahatlatıyor. Gerçekten psikolojik somut bir etki sağlıyor. Şunu düşündüğümüzde çok sağlıksız bir düşünce. Şu yemeği de 15 dakika boyunca yerken 8 soru daha çözerdim hocam mesela dediğiniz nokta çok sağlıksız bir düşünce boyutuna gitmişsiniz, aşırıya kaçmışsınız. Bunu görmeniz çok önemli ve kendinizi daha makul bir bakış açısına getirmeniz çok önemli. Dördüncü madde olarak söylemek istediğim şey akıllı telkin. Akıllı telkin dediğim şey, ilk önce şunu fark edeceğim. İç sesim bana olumsuz olarak beni yeren ne gibi konuşmalar yapıyor? Diyor ki daha önce yapamadın, yine yapamayacaksın. Herkes senden neler neler bekliyor, ya yapamazsan. Ya da işte sen zaten şöylesin ki. Bu olumsuz iç sesimin konuşmalarını bir duyalım. Bir net olarak görelim, yazalım hatta. Ben kendimi bayağı bu noktada giydiriyorum hocam. Çok kötü konuşmalar yapıyorum kendime diyebilirsiniz. Yazın bunları, bir görelim. Sonra anlayalım. Bunu neden yapıyor? Aslında bunu o kaygıyı taşıdığı için, bu durumu çok önemsediği için yapıyor. Hani burada yine bunu bastırmayacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Onu dinledik ama bunları almayacağız, benimsemeyeceğiz ve cevap vereceğiz. Akıllı telkin dediğim şey bu cevabı vermek bizim için çok kıymetli. Diyeceğiz ki evet, bu kaygıyı taşıyorsun, evet daha önce başaramadın, hatta elinde veri de var. Öğrenilmiş çaresizlik için somut veri var. Yapamamışsın daha önce, istediğin sonucu alamamışsın. Ama bu sefer şunları farklı yapıyorum. Ama bu sefer şunları değiştirdim. Ama bu sefer şunlar var. Ama bu sefer başka bir durum var. Yapacağım. Açıklamasını yaptığınızda ne oluyor biliyor musunuz? Eğer buna düzenli devam ederseniz evet, iki durum dengeleniyor ve aşırıya kaçma noktasında kaygınızı kontrol altına almış oluyorsunuz. Size şifa gelecek olan şey yine sizin içinizden geliyor aslında.
Peki ya bir şey yapmadıysa ama bu sefer şu yoksa?
Yani olması gereken şartlar sağlanmadı, eyvah dediğim durum. O zaman da şöyle olabilir diye düşünüyorum. Nelere tutunabilirim? Psikolojide de mesela koruyucu faktörler var. Hayatımızda, hepimizin hayatında büyük eksikler var. O eksiklere takıldığım sürece aslında ben yine kendimi baltalıyorum. Olumlu olana tutunmalıyım. Ne var mesela? Bunlar yok ama ne var? Beni koruyan, beni destekleyen psikolojik olarak bir şeyler var mutlaka. Onları aslında çok güçlü bir dal olarak tutabilirim ve kendi hayatımda bunlarla da devam edebilirim. Gerçekten çok önemli. Kesinlikle öğrenciler bunu dinlerken bunu düşünüyorlar diye düşünüyorum şu anda. Bütün bunların ötesinde başka bir boyut var arkadaşlar. Bir kan tahlili yaptırmayı düşündünüz mü? Çünkü bazı değerlerimin eksik olması, özellikle demir, B12 ve D vitamini gibi değerlerimin olması gereken düzeyin altında olması, hatta ortalamadan bile daha yüksek tutmam gerektiğini sınav sürecinde de bilmem lazım. Bu kontrolü sağlamazsam, bunun hiç farkında olmazsam yaşadığım problemlerin, psikolojik olarak yaşadığım durumların, özellikle fizyolojik olarak da yaşadığım halsizliklerin, isteksizliklerin, bütün bu motivasyon kaybının, kendimi bu kadar karalamamın altında yatan başka bir gerçek sebep olabilir. Kan tahliliyle bu değerlerimi kontrol ettirip düşüklük olanları dediğim gibi ortalamanın da üzerine taşıyacak bir vitamin desteği almam gerektiğini vurgulamak istedim. Çünkü bu gerçekten çoğumuzun es geçtiği bir şey oluyor.
Eğer bunların hepsini özenle yaparsak içimiz rahat olsun. Sınavda tabii ki belli düzeyde kaygı yaşamamız çok normal. Önemli olan kontrol altında tutabilmek. Tabii ki sınav gecesinde, sınav gününde başka bir noktaya geçiş yapıyoruz. Orayı ayrı tutarak şu anki dönemde kontrollü ilerleyelim. İnşallah haberlerinizi beklerim. Belki o son sınav günü için de bir video ihtiyacınız olursa yine buluşuruz diyelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.